Büyüklerimin gözlerinden öpüyorum. İnşallah herkes iyidir. Umarım herkesin sağlığı sıhhati iyidir. Hayırlı cumalarımız olsun. Mutlu bir haber alacağız. Bir mübarek cuma günü olsun inşallah. Herkese selamünaleyküm. Herkese öncelikle merhabalar. İnşallah 1 milyon abone olurum. Abonem olur. Haberlere çıkarım, reklamlarda oynarım. Testo Taylan kardeşimle tanışırım. Hepinizi çok seviyorum. Instagram ve YouTube ailesi. İyi ki varsınız. Sizler benim için kıymetlisiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Beni onurlandırıyorsunuz, beni gururlandırıyorsunuz. İyi ki varsınız. İnşallah bu ailem genişler ve onlar ailem genişledikçe benim videolarım çok çok daha kaliteli hale gelecek. Ama bu genişleme sizlerin sayesinde olacak. Sizlerin destekleri sayesinde ben bu kadar hayatta oldum. Eğer sizler olmasaydınız bilmiyorum. Mesela ben önceden insanlara bu kadar güvenmiyordum. Beni mutlu ediyorsunuz. Her gün diyorum takipçilerim şu kadar iyi. İşte onları seviyorum. Her gün hayır dualar ediyorum beni izleyenlere. İyi ki varsınız. Amacım dünyaca tanınmak ve dünyaca, mesela benim bir param olsa herkesi, yani param dedim hani zengin olsam tüm dünyayı para veririm. Bütün fakirleri doyururum. Herkesi doyururum. O kadar hani ben çünkü merhameti severim, hayvanları severim, insanları severim, doğayı severim, yeşili severim, her şeyi severim ben. Ben bütün insan olan herkesi, hayvan, insan olan herkesi severim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Instagram ve YouTube ailesi. İyi ki varsınız. İnşallah şöyle 1 milyon abonem olur. YouTube, Instagram ailem genişler. İnşallah haberlere çıkarım. Reklamlarda oynarım. Testo Taylan kardeşimle tanışırım. Sizlerden ricam var. Kanalıma gelen herkes 1 milyon İnşallah abonem olur. Herkes kanalıma, YouTube kanalıma abone olsun. Instagram'da da Furkan Berber 9 kanalıma takip etmeyi unutmasın. Orada da arka sokaklar Mesut taklidi yapıyorum kişiye özel. Oradan da görebilirsiniz beni. İsteyen herkese Mesut taklidi yaparım. Aynen. Görebilirsiniz. Furkan Instagram'da da Furkan Berber 9 kanalımı takip etmeyi unutmayın. YouTube'da da şu andan itibaren kanalıma abone olsanız herkese çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Benim için çok değerlisiniz. Sizleri çok seviyorum. Hepiniz canlarımsınız. Büyüklerime saygı duyuyorum. Küçüklerimin ellerinden öpüyorum. Can, iyi ki varsınız. İyi ki varsınız güzel insanlar. İyi ki varsınız. Allah'ın yarattığı kıymetli insanlar. İyi ki varsınız. Sizleri kucak dolusu selamlıyorum. Benim için cansınız. Candan ötesiniz. İyi ki varsınız. Kardeşlerimsiniz. Abilerimsiniz. Ablalarımsınız. Teyzelerimsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanımışım. İyi ki sizin gibi insanlarla tanışmışım. İyi ki benim için çok değerlisiniz.
Çok kıymetlisiniz. Size layık olmaya çalışacağım. Sizler beni kırmıyorsunuz. Her gün yayınıma geliyorsunuz. Beni seviyorsunuz. İyi ki varsınız. Diyecek hiçbir şey söyleyemiyorum. O kadar iyi insanlarsınız. Allah sizlerden razı olsun. Allah'ım sizleri nurunda nurlandırsın inşallah. İnşallah çok güzel günler alacağınız günler olsun inşallah. İyi ki varsınız. Benim için kıymetli ve değerlisiniz. Sizler beni mutlu ediyorsunuz. İnşallah mutluluktan ağlayın değil mi? O kadar mutlu olun yani. O kadar sevinin inşallah diyeyim diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. İyi ki varsınız. Canlarımsınız. Evet, inşallah şöyle 1 milyon abonem olur. Takipçilerim çoğalır. YouTube ve Instagram ailem genişler. Testo Taylan kardeşimle tanışırım. Haberlere çıkarım. Reklamlarda oynarım. İnşallah. Bunu çok istiyorum. Özellikle Testo Taylan kardeşim var. Onunla tanışmak çok çok istiyorum. O kadar çok istiyorum ki Testo Taylan kardeşimle tanışmak. İnşallah Testo Taylan kardeşimle tanışırım. Testo Taylan kardeşim benim için çok değerli. Onunla tanışmak çok istiyorum. Bu arada YouTube, Instagram ailesi iyi ki var. Onları da çok seviyorum. Siz benim kanalıma abone oluyorsunuz. Beni çok çok mutlu ediyorsunuz. İyi ki varsınız. Benim için kıymetlisiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Buradan Miray kardeşim vardı. Selam olsun. Hoca her yerde bir abi vardı. Selam olsun. O da Testo Taylan kardeşim yazmıştı. Sonra bir müzisyen kardeşimiz de abimiz vardı. O da bana fan sayfası açmıştı. Geçen hafta kendisine çok çok teşekkür ederim. İyi ki var o da. Sağ olsun. Onu da çok seviyorum. İyiliğini unutamıyorum. Geçen hafta bana fan sayfası açmıştı YouTube'da Furkan Berberoğlu 9 diye. İyi ki var. Kendisini onu da çok çok seviyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Benim için çok ama çok değerlisiniz. İyi ki. İyi ki varsınız. Allah hep yüzünüzü güldürsün. Mutluluktan ağlayın emin inşallah. Evet, yayınıma şu andan itibaren herkes hoş geldi. Gelenlere selam olsun. Cumamız mübarek olsun. Buradan Testo Taylan kardeşime seslenmek istiyorum. Testo Taylan kardeşim, eğer bu videoyu görüyorsan benim videoma muhakkak müsait olduğun zaman gel. Yani videom muhakkak ki muhakkak seni tanışmak çok çok istiyorum. Buradan sesim duyuralım. Testo Taylan kardeşim. İnşallah seninle tanışmak çok çok istiyorum. Buradan beni görüyorsan, dinliyorsan eğer ya da yakınını dinliyorsan Testo Taylan kardeşime muhakkak iyileşsin. Onunla tanışmak, video çektirmek çok istiyorum. Onun hayranıyım. Onunla video çektiren herkes tanınıyor, ünlü oluyor, sevilen insan oluyor. Ben de kendimi çevreyi İnsanlar beni sevsin istiyorum. Ön yargılar kırılsın istiyorum. Herkes bana, yani herkes ben değer veriyorum. İnsanlar da bana karşı ön yargılarını kırsın istiyorum. Çünkü ben gerçekten insanları çok sevdiğimden dolayı mesela YouTube'da canlı yapıyorum. Neden insanlarla tanışın istiyorum? Çünkü insanları çok hani sevdiğimden dolayı hani böyle hani ne diyeyim hani ben doğal hani olaraktan insanları çok seviyorum. Hiçbir menfaatim yok. Parayı sevmem mesela. Benim milyonlarca param olsun hep hayır kurumlara, hayvanlara, insanlara, fakirlere doyururum. İnsanları ağaç yaptırırım, ev yaptırırım param zengin olsam. Öyle param olsa benim har vurup harman savurmam. Elimden gelince bütün insanlara yardım ederim. Ve hiçbir zaman da menfaat yapmam. Kollamam, yapmam, beklemem kimseden. İyi ki varsınız. YouTube ailem benim. Canlarım. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz yanıma. Hoş geldiniz. Şerefler geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınıma. Evet. Bugün cuma bayram günü. Meleklere seyran günü. Camilere dönmüş yönü. Gelenlere selam olsun. Cumamız mübarek olsun. Evet, mübarek cuma günü hürmetine bir dua edelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ya Rabbel, İlahi ya Rabbel Alemin. Tüm hastalara şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri görünür görünmez kazalardan, musibetlerden, yangınlardan muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, Filistin'deki, Arakan'daki kardeşlerimizi kurtuluşa erdir Allah'ım. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle Allah'ım. Bizleri de affeyle Allah'ım. Bizleri de affeyle Allah'ım. Allah'ım kimin üzüntüsü, ne sıkıntısı, ne kederi varsa gider Allah'ım. Allah'ım Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Arakan'daki, Gazze'deki kardeşlerimizi kurtuluşa erdir Allah'ım. Allah'ım ülkemizi her türlü afetlerden, savaşlardan, depremlerden, darbelerden, düşman işgalinden, varlıktan ve yokluktan, kıtlıktan ve kuraklıktan muhafaza eyle ilahi ya Rabbel Alemin. Allah'ım şu anda kim ağlıyorsa, gözyaşı döküyorsa, gözyaşlarını mübarek cuma gecesi hürmetine dindir Allah'ım. Allah'ım Fettah isminle hayırlı kapılarını aç Allah'ım. Rezzak isminle bizi rızıklandır Allah'ım. Allah'ım sen affedicisin. Bizleri affeyle, mağfiret eyle, bağışla ilahi ya Rabbel Alemin.
Allah'ım şu anda hastane köşelerinde ilim inleyen, dua bekleyen kardeşlerimizin yar ve yardımcısı ol Allah'ım. Onlara Şafi ismiyle acil şifalar nasip eyle. İlahi ya Rabbel Alemin. Kapına geldik, sana yalvarıyoruz Allah'ım. Allah'ım ne olur şu anda kim ağlıyorsa, gözyaşları döküyorsa gözyaşlarını dindir ilahi ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizi nurunla nurlandır Allah'ım. Allah'ım rüyamızda Peygamber Efendimiz'i görmeyi ve komşu olmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri Mekke'ye Medine'ye giden kulların olmayı cümle kulun nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Allah'ım bizler Arafat'ına giden kulların olmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım hem bu dünyada hem de öldükten sonra ay ne kadar iyi insandı denmeyi arkamızdan nasip eyle. Nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri anne babamıza, vatana, millete hayırlı evlatlar olmayı cümle kuluna nasip eyle Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabul olması için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Herkese hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Allah'ım kimin ne sıkıntısı, ne üzüntüsü, ne kederi varsa gidersin inşallah. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Allah'a ısmarladık. Yarın ve ondan sonraki günlerde tekrardan canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim.